Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Microbit'e em, coin flipper yaptıracağız. Yani yazı tura attıracağız arkadaşlar. Ee, örnek olarak burada bir e, şeması var. Tekrar hemen baştan birlikte yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hemen Microsoft Make kodumuza yine giriyoruz. Yeni proje yarat diyoruz. Ben buna e, yazı mı tura mı ismini vermek istiyorum. Hemen şuradan input'tan A düğmesine basıldığında alıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra temelden simgeyi gösteri alıyoruz. Hemen duplicate alıyoruz. Yani e, çoğaltıyoruz. dört tane. Ben dört tane kullandım. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ondan sonra buraya e, açılmadan önce, şey yazı turaya atmadan önce hangi şekillere göstermesini istiyorsanız girin. Burası zaten çok da önemli değil. Buradan bunları seçtim ben. Hemen şuradan mantığa giriyoruz. Eğer true ise alıyoruz. Buradaki artı işaretine basıp değilse de geliyor zaten. Duplicate'leyip hemen şunları da duplicateleyelim. Burası bana yazı olarak bu olsun. True olarak da bunu versin. Ondan sonra sadece bunu göstermemesi için matematiğe girip rastgele true veya false seçimini tıklayıp şuradaki gördüğünüz true yerine bunu getirtiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra sadece bunu göstermeyecek. E, isterseniz de program başladığında ya şunu da gösterebiliriz. Ee, şöyle de yazdırabiliriz. Yazı tura ya da istediğiniz, çok önemli değil. Önemli olan kısım zaten sadece şurası arkadaşlar. Üstü de değil. Gösterdiğimiz gibi program başladığında yazımı tura mı demesini istemiştim. Şu anda diyor. A'ya basalım. Gösteriyor. Bana tura geldi. Şimdi arkadaşım attı. Ona da tura geldi. Bir daha basalım. Yazı geldi. Böyle rastgele bize değerler veriyor arkadaşlar. Bir daha yazı geldi. Bakalım bir daha. Bir daha yazı geldi. Bir sürü bize rastgele değer verecektir bu arkadaşlar. Ara sıra bunu, ara sıra bunu. Hatta arda arda aynısını bile verebilir. Bugünkü videomun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakmayı, e, videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bu dediklerimi yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize